Merhabalar. Bugün yirmi dört Nisan. Az önce, birkaç saat önce pazar kurmuştum. Kaydını alamadım, video kaydını. Ses kaydı yok onunla ilgili. Pazara birkaç kılçık ve şey koydum, balık koydum. Sanırım biraz çekilmiş. yirmi sekiz M paramız olmuş. Ama üç kılçık duruyor. Bunun yanında zümrüt madenlerini koydum pazara. Ama yüksek fiyatlardan koydum. Yaklaşık yirmi M falan. Bunlar çekilmemiş çünkü benden daha uy-, uygun fiyata koyanlar var. Sonra bizim bir ateşli zırhımız var. Bunu on beş M'ye koydum. Bu da çekilmemiş. Dün maden yapmıştık en son. Bugün de ne yapabiliriz? Bugün balıkçılığa devam edebilirim. Oltamızı geliştirmek için. Bir de buff gelirse belki ya bir yengeci gibi daha değerli balıkları tutma şansına sahip olabiliriz. Bunun yanında bugün bir de beceri kitabı okudum. Güçlü Beden ve bu kitap geçti. Yani seviye kaç olmuşuz? Güçlü bedenimiz şu an Master üç olmuş. Daha bayağı bir yolu var bunun. Nasıl yapacağız onu bilmiyorum. İlk olarak pazara bakıyorum. Ee, güçlü beden B K bulmak için. Her gün okumaya dikkat ediyorum. Çünkü bayağı bir zaman alacak o B K'nın gelişmesi. O yeteneğin gelişmesi daha doğrusu. Ve ileride bayağı sanırım önemli olacak bizim için. Yani B K'yı ne kadar geliştirirsem o kadar iyi. Bayağı bir para gidiyor ama yapacak bir şey yok. Eşya almaktan, satın almaktan çok daha önemli. Yani ben bunu anladım. Uygun fiyata bir B K bulamadım. Buna yarın tekrar bakacağım. Şimdi ne yapabiliriz? Öyle genel fiyatlara bakayım. Artı dokuz K D P'ler kırk dokuz M'den başlıyor. Böyle düzgün bir K D P sanırım ma-, minimum bir won. yirmi M'ye yüzde on rüzgar dayanıklılığı olan bir zırh buldum. Aslan plaka zırh. Bu acaba biz, bir, bize bir işe yarayabilir mi? Çünkü bizim takıldığımız map'te, yani Bakra'da rüzgar dirençli canavarlar. Bunu ben bir düşüneyim. on beş rüzgarlı bir zırh buldum. Bu da yedi buçuk M'ymiş. Gene ateşli bir zırh buldum on beş M'ye. Bizim sattığımız zırhla aynı sanırım bu. Evet. O zaman biz de on M'den satarız. yüzde yirmi şeytanlı kalkanlar var yirmi M'ye. Bu Efsun tam olarak nerelerde işliyor çok bir fikrim yok. Yeterince pazara baktık. Şimdi bence bir geri dönelim. Bir tane binek görevi yapalım. Çünkü dün hiç binek görevi yapmadık. Ya da pardon, bir tane ork dişi alalım. Biyolog görevi yapalım. O daha mantıklı şu an. Çünkü her gün, her gün biyolog görevlerini yapmak da mantıklı. iki M dört yüz K'dan satılıyor ork dişleri. Hemen aldım bir tane. İlk olarak binicilik görevi aldım. Beni çöle attı. Çöldeki belli noktalara gitmemi istiyor. Çölde büyük bir harita. Bayağı bir gideceğiz gibi bakalım. Bir tane hız iksiri bastım. Bunun yardımıyla yaparız gibi gözüküyor.
Umarım görevi tekte sayar ya. Çünkü ben iki gün önce çok uğraştım. üç defa falan yaptığımı hatırlıyorum görevi. Şimdi Seyis'e geri döndüm. Neyse ki görevimizi saydı. Çünkü çölde bayağı bir dolaştık yani. Bayağı zorucu, yorucu bir görevdi. Şimdi biniciliğimiz seviye yedi olmuş. Gayet güzel. Yerden şöyle üç tane yansıtma unutkanlığı kitabı topladım. Bunları en kötü yüzer K'dan satarız. Biyolog ork dişini aldı. yedi tane daha getirmemiz gerekiyor. Çok güzel. Şimdi ne yaptık? Biyoloğumuzu da verdik. Oyuna ayıracak şu an otuz dakika bir sürem var. Bu otuz dakikada balık tutmaya karar verdim. Belki e, şu buff alırız. Altın ton balığı mıydı neydi? O buff'tan alırız. Belki ya bir yengeci falan tutabiliriz. En kötü oltamız gelişir. Yani şu an canım öyle balık tutmak istedi. Hem kafam da dağılmış olur. Büyük bir şanssızlık. Altın ton balığı bonusunu alamadık. Yaklaşık bir yirmi dakika balık tuttum. Sonuç olarak şunları elde ettik. Yani çok iyi bir balık çıkmadı. Sanırım bir tek şu ot sazanı iş görüyor. Onu şöyle çekeyim bir kenara. Gerisini ters tıklayacağım. Şöyle aldığımız droplara bakınca bugün balıkçılık bizim için günü kurtarmadı. Belki yarın şu bonusu alabilirsek daha iyi balıklar tutabiliriz. Oltamız en azından yirmi dört puana ulaştı. Bugün bu kadar olsun. Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi beş Nisan. İşten yeni geldim. Oyuna bir gireyim dedim. Şimdi pazara bırakacağım karakteri. İşlerim bitene kadar evdeki. Karakter pazarda dursun. Sonra gece gibi, gece on bir gibi benim oyuna girme saatim. <laughs> Gece on bir gibi oyuna gireriz. Ne var şimdi, ne yapabiliriz? Şu zümrüt madenleri var. Bunları paz-, pazara koyarız. Bir de kılçıklarımız varmış. Yansıtma, bunlar unutkanlık kitapları, onları koyarız. Bu şekilde bir pazar yaparız. Sonra sanırım satmak istediğimiz bir zırh vardı. Ateş direnci olan. Onu koyarız. Onu en son on beş M'den satamamıştım. on M'den koyacağım. Böyle zümrüt fiyatı, zümrüt madeni fiyatları yaklaşık on dokuz, on dokuz M, yirmi M civarında. Muhtemelen etkinlikten dolayı böyle koymuş arkadaşlar. Ben kaça koyayım? Ben de yirmiye ya da ne bileyim yirmiye koysam mı? Şu an piyasası yirmi gibi. Evet. yirmi beşe doğru gidiyor. Ben yirmiden bunları pazara atayım. Yani acelesi yok. Çekilirse çekilir. Çekilmezse sağlık olsun. Başka bir zaman satarız. Kılçığa bakalım. Kılçık altı yüz K'lara kadar düşmüş. Üzücü. Kötü oldu bu. Çünkü biz gelirimizi kılçıktan sağlıyoruz şu an.
Yapacak bir şey yok. Biz de altı yüz K'dan koyalım. Satılsın gitsin yani. on iki tane de cennetin gözyaşı varmış üstümde. Onlar ne kadar acaba? yedi M'ye satılıyor cennetin gözyaşı. Bakırı merak ettim. Birinci köyde ve ikinci köyde bakır çok fazla var. Bakır yedi buçuk. Bakır daha pahalı. Acaba birinci köyde şöyle bir maden farmına mı girişsem? Neyse bunları düşüneceğiz. Keyfimize göre ya böyle yani canım sıkılırsa muhtemelen girişebilirim. Şöyle zırhı on M'den koymaya karar verdim. Biz bunu üç M'den aldık. Her türlü kar şu an. Şöyle zümrüt madenlerini yirmişer M'den koydum. Bir tane doksan adet vardı, onu da on M'den koydum. Cennetin gözyaşını ne yapsak? bir M'ye gider mi bu? Gitmez herhalde. Sonra kılçıkları koyacağız. Şunları bir ayıralım. Kılçıkları böyle ayıramıyormuşuz. Tanesi ne yapalım bunu? Yani üç M'den koydum. Bu muhtemelen çekilmeyecek çünkü bunu alana kadar insanlar diğerlerine odaklanır. Pazarı bu şekilde kurdum. Şimdi saat altı on yedi. Ben gece on bire kadar açmam muhtemelen tekrar oyunu. O zaman o kadar bakarız. Neler çekilmiş, ne olmuş.